Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar sevgili dostlar. Yakın zamanda kanalımda Asus'un bu mini PC'sinin incelemesini gerçekleştirecektim. Şimdi bu mini PC incelemesini gerçekleştirmeden önce M2 SSD ile ilgili bazı şüphelerim oldu. Bunları aynı zamanda sizlerle paylaşacağım ve yorumlar kısmında da lütfen sizler de düşüncelerinizi bana iletiniz. Ben açıkçası orijinalliğinden oldukça şüphe ettiğim bir Kingston M2 SSD ile karşı karşıyayım. Asus'un bu mini PC'sinde M2 SSD, SATA SSD veya SATA HDD, RAM gibi bazı donanımlar bulunmadan sadece saf halde bunu işlemci, anakart, kutu ve üzerindeki portlarla beraber satın alabiliyorsunuz. Satıcılar bu ürünleri kendileri içerisine M2 SSD, RAM, SATA HDD veya SATA SSD ekleyerek, tabii ki notebook HDD'si destekliyor. Birazdan kısaca size göstereceğim. Satışa sunuyorlar ve diyorlar ki firmamız tarafından bu bu parçalar eklenmiştir. Bu şekilde satışa sunuyoruz. Benim elimdeki yakın zamanda incelemesini gerçekleştireceğim bu üründe bu şekilde tedarik edildi. Yani içerisine satıcı firma tarafından M2 SSD, bir notebook diski ve bir de 16 GB'lık RAM eklenerek tarafıma ulaştırıldı. Ben incelemesini gerçekleştirecektim. Tabii ki incelemede zamana da uyuyayım diye Windows 11 lisansı da gönderildi. Windows 11'i kurdum ama aşırı yavaşlıklarla karşı karşıya geldim. Sonrasında sağlık durumuna baktığımda sağlık durumunun kötü durumda olduğunu, hatta bazen %100 kötü olarak programda uyarı verdiğini, Asus'un BIOS ekranında kötü bir diskim olduğuna dair beni uyardığını gördüm ve aşırı yavaş bir diskle karşı karşıya olduğumu gördüm. İçerisinde 128 GB'lık Kingston markasına ait olan bir M2 disk bulunmakta. Şimdi aynı cihaz üzerinde tüm incelemeleri gerçekleştireceğim ki yeteri kadar şeffaf bir inceleme olsun. Yanında da benim kutulu olarak vakti zamanında bir elektronik marketten satın almış olduğum 2 TB'lık Kingston'ın M2 diski bulunmakta. Görsel olarak da ürünlerin üzerinde farklılıklar gördüm. Şimdi hem onu karşılaştıracağım sizler için hem de ekran karşısında içerisinden gelen 128 GB'lık Kingston markasına olduğunu gösteren M2 diskin durumunu da sizlere ileteceğim. Ben uzun bir içerik olmaması için ürünümün altında bulunan 4 tane vidayı öncesinde söktüm. Şu şekilde açıyorum. Ürün bana aynen bu şekilde geldi. Burada görmüş olduğunuz gibi bir notebook diskim var. Burada bir 16 GB RAM'im ve yanında da Kingston markasına ait olduğunu iddia eden bir M2 diskim bulunmakta. Şimdi yakın kadrajdan baktığımızda evet, M2 diski bize bir Kingston olduğunu gerçekten düşündürüyor. Evet, problem yok gibi görüyoruz ama benim bazı şüphelendiğim durumlar var.
Dediğim gibi sağlıkta %100 sağlıksız olarak gösteriyordu. 2 tane hata veriyordu Crystal Diskmark'ta. Aynı zamanda okuma yazma hızlarında da düşük görünüyor verilen verilere göre. Ve en önemlisi Kingston'ın SSD'ler için, kendi diskleri için M2'leri de görebildiğimiz Kingston'ın kendi uygulamasında bu disk hakkında hiçbir veri ekrana gelmiyor. Yani ne diskin kapasitesi ne seri numarası, hiçbir şey Kingston ekranına kesinlikle yansımıyor. Şimdi ben size elimdeki mevcut diskle de bunun durumunu göstermek istiyorum. Şimdi bu sonradan takılmış. Firma zaten bunları içine takarken yanına herhangi bir kutu falan vermemiş. Kendileri de açıklamada demişler ki bunları biz firmamız tarafından ilave ettik. Ürünü tamamladık. Çalışır hale getirdik. Şimdi şu şekilde bu bir yani kutusuz ürün. Şöyle bakabiliriz. Bu da benim elimde bir teknoloji marketten satın almış olduğum 2 TB'lık Kingston M2. Şimdi bunlara baktığımız zaman dikkatimi çeken şey yazı karakterleri. Aynı zamanda benim almış olduğum üründe bulunan şuradaki hologram, ufak bir hologram var. Sizler de görüyorsunuz. Hatta bir şurada da nokta noktalı bir durum var. Ama onun haricinde baskı kalitesinde de farklılıklar seziyorum. Çiplere baktığım zaman çiplerde de farklılıklar var ama tabii ki bunlar kapasiteli de olabilir. Bu 2 TB'lık bir disk. Bu 128 GB'lık bir M2. Ama yani çok değişik şeylerle karşı karşıyayım. Arka yüzüne baktığım zaman şöyle aynı hizada göstereyim sizlere. Arka yüzüne baktığım zaman burada böyle bir sticker var ama Kingston'ın ürünlerinin başkalarına da sordum arkadaşlar ama herhangi bir sticker söz konusu değil. Üzerine bu montajı yapmış oldukları elektronik devre kartı bile oldukça farklı gözükmekte. Hepsini geçtim. 128 GB olan bu ürün Kingston uygulamasında gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak aynı cihaz üzerinde bakacağız. Her ikisinde de Windows 11 yüklü lisanslı olarak. Her ikisine de Kingston'ın uygulamasını yükledim ve burada bir harici önceden incelemesini gerçekleştirmiş olduğum Verbatim marka bir ekran bulunmakta. Bu ekranı karşımıza alacağım. Aynı bu görmüş olduğunuz kasada, mini PC'de ilk önce 128 GB'lık olanı açacağım. Okuma yazma testlerini sizlere hızlıca göstereceğim. Kingston uygulamasını açacağım. Sonrasında aynısını 2 TB'lık olan orijinalliğinden daha emin olduğum kutulu olarak bir elektronik marketten elden satın almış olduğum ürün denemesini gerçekleştireceğim ve bakacağız. Yani baskıda farklılıklar var, hologram yok. Birini uygulama görüyor, diğerini görmüyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu durum hakkında? Yorumlarda benimle paylaşırsanız memnun olurum. Ayrıca ben bunun seri numarası kontrolünü de yapacağım. Bakalım bu seri numarasında bu ürün mü karşıma gelecek? Onu da çok merak ediyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hiç şey yapmıyorum arkadaşlar.
Burada herhangi bir efekt uygulamayacağım. Videoyu da atlamayacağım kesinlikle. Şu vida birazcık beni uğraştırabiliyor ama önemli olan bunu en şeffaf şekilde yapmamız. Disk zaten birazcık ağır çalışıyor. Ama ben gene de bu kısmı halledeceğim. Herhangi bir şey yapmayacağım efekt ki böylece en azından şey bilelim yani, evet gözümüzün önünde aynı diski taktı, bize gösterdi. Zaten bu disk bu cihazın üzerinde gelmişti arkadaşlar. Maalesef şuradaki ufacık bir vidası var, sürekli kaçıyor. Şimdi halledeceğim. Amma kaçtı. Mıknatıslı tornavidam var ama bu tip elektronik cihazlarda hele ki böyle çıplak anakartta falan kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi harici monitörüm zaten bağlı burada. Hemen bir güç kablosunu alıyorum cihazımın. Bakın üst kapağı bile takmayacağım. Zaten orada sadece bir mekanik notebook diskimiz var. O kadar önemli değil. Onun yerine bir SATA disk takmayı zaten planlıyorum. Evet, şu şekilde direkt bağladım. Hatta şu anda ters duruyor. Evet ve çalıştırdım. Sizler de görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Ve o diski çalıştırdım. Şimdi açılışını yapıyor tamamen. Şöyle ekranımı alayım sizler için. Evet. Keyboard hatası verdi. Hiç önemli değil. Ekran ne kadar gözüküyor tabii, ben ona da bir bakayım. Hemen bir kablosuz ekran bağlayalım. Evet. Tam anlamıyla tabii ki ekranımız gözükmüyor. Hiç sorun değil. Ben şimdi onu sizler için ayarlayacağım. Sadece bir klavyeme mouse takıyorum. Uzun bir inceleme olacak. Farkındayım. Ama tespit ettiklerimi sizin de görmenizi istiyorum. Herhangi bir efekt veya hızlandırma, atlama yapmak istemiyorum ki her şey şeffaf şekilde karşımızda olsun. Evet. Ne kadar parlasa da şu görüntü bize yetecektir. Ben gene de kadraja zaten sığdırmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi hemen klavyemizden ben bir girişimi yapayım. Evet. Şu anda 128 GB'lık aslında içerisinde gelen M2'nin açılışını gerçekleştirdim. Şimdi ne yapacağız? Hemen ilk size ilk yaşadığım sorunu göstermek istiyorum. Kingston'ın uygulamasını açıyorum.
Bakın görmüş olduğunuz gibi Kingston'ın uygulamasında tamamen bomboş. Hiçbir veri yok. Yani normalde benim burada firmware'ın sürümünü görmem lazım. Güncelleme olup olmadığına dair ibareler görmem lazım. Seri numarası görmem lazım vesaire vesaire. Şimdi bunu kapatıyorum. Mesela şuradan Crystal Disk Info'yu açıyorum. Oldukça ağır çalışıyor aslında. Bakın şimdi de %100 iyi 58 derece diyor. Ama dönem dönemde mesela 1-2 saat çalıştırıyorum. Ondan sonrasında kalkıp ben buraya resmini eklerim. %100 kötü ve 90 derece gösteriyor. Muhtemelen şu kapağını kapattığım zaman ki montajda zaten bir hata yapılmış. Normalde burada bir kutusunda backplate var. Soğutucu, pasif soğutucu blok ve termal pad var. Onu yerleştirmemişler. Bakın daha Opera falan yeni açıldı. Burada da böyle gözüküyor. Şimdi o kadar çok birbiriyle uyuşmayan durum var ki hak verirsiniz ki. Ben bunun sağlığından şüphe ettim. Seri numarasına bakıyorum ama bildiğiniz üzere bunu buraya yazabiliyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynen bunu buraya işleyebiliyorlar. Şöyle hızlıca bir bakıyorum. Yani buradaki çalışma süreleri falan takriben uyuyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ama normalde nasıl olmalıydı? Hemen bunu kapatıyorum. Seri numarasına daha yakından ayrıca bakacağım çünkü. Ama onları oraya yazabiliyorlar arkadaşlar. Bunun benzeri birçok örnek internette siz de ulaşabilirsiniz. Şimdi diğer M2'yi alıyorum yanıma. Orijinalliğinden daha emin olduğum M2'yi yanıma aldım. Burada zaten cihaz kapandı. Hemen diski söküyorum. Bakın bu M2'yi takıyorum. Aslında okuma yazma testi de yapacaktım ama bu M2 üzerinde bir yaparız olmadı. Diğerinin değeri çok enteresan. Bazen %100 veriyor. Bazen iyi gözüküyor şimdi gördüğünüz gibi. Ben açıkçası bana cihazda bir şey vardır diye bir söylemde bulundular ama ben cihazda bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü cihaza işletim sistemi birkaç kez kurdum. Herhangi bir hata almadım. Mem testle RAM'in testini gerçekleştirdim. Onda da bir hata almadım. Şimdi gelelim son aşamaya. Bunda da aynı. Lisanslı Windows 11 kurulu. Diğer diskimde de aynıydı.
Ekran birazcık tozlanmış, kusura bakmayın. Burası aynı zamanda benim daha çok hani çekimlerimi izlediğim ekran. Evet, geldik şimdi ekranımıza. Nedense açamadım, bir saniye. Biraz afalladı herhalde. Evet. Şifremi giriyorum. Birazcık ağır çalıştık. Klavyeyi geç algıladı galiba. Pardon. Evet. Şimdi normalde diğerinde de evet bu kristal disk markı yapmak gerekiyordu ama olmadı bir şekilde orayı da en son videomun sonuna eklerim. Evet. Bakın bunun açılışı ve Opera'nın gelmesi bile oldukça farklı zaten. Bu da özel bir disk değil. Kingston'ın standart disklerinden. Yani okuma yazma hızı özel bir disk değil kesinlikle. Evet. Şimdi buna baktığımız zaman şöyle de göstereyim. Bakın diskin kendisi, diskin bilgileri, sağlık durumu, herhangi bir firmware update'inin güncellemesinin olup olmadığı, sıcaklığı vesaire gibi bilgilerin hepsine erişebiliyorum. Ama nedense bu diğer diskte erişemiyorum. Ve dikkatimi çeken başka bir şey daha vardı. Şu anda ulaşabilecek miyim? Hemen ona bakayım. Ya bu diskin kendisine de ben model numarasıyla baktığımda farklı bir disk çıkmıyor da aynı görsele ulaşamadım arkadaşlar. Şimdi burada sormak istediğim şu. Normalde birçok inceleme makale izledim. Bunlar da burada Kingston'ın uygulamasının normalde diski görmesi gerekiyor. M2 diskinizi görmüyorsa %99.9 diyor bazıları. Kesinlikle diyor lisans orijinal bir Kingston diske sahip değilsiniz diyor. Sizce de öyle değil mi? Yani şimdi ben buradan baktığımda, yoksa sizi şu şaşırtmasın. Şuradaki Crystal Disk Info'yu açayım. Bunu aynen yazılımla yapabiliyorlarmış. Buraya bu programa sağlık durumunu vesaireyi gösterebilecek halde yazılımla yapabiliyorlarmış. Ha şu gerçek. 128 GB'lık M2 SSD'imde ilk kez benim çalıştırdığım saat bazında bu programdan baktığımda tutuyordu. Onda bir sıkıntım yoktu. Kapasitemi de doğru gösteriyordu. Ama gel gelelim işler Kingston uygulamasına geldiği zaman Kingston SSD Manager x64 uygulamasında bunu kesinlikle görmüyor. Ben bu yüzden hem bunu bir ispat niteliğinde olsun, çünkü bunu firmaya göndereceğim. Şu anda yakım çekimlerini de yapacağım. Hem de sizlere bir içerik olması sebebiyle bu içeriği çekmiş bulunuyorum. Yorumlar kısmında siz de düşüncelerinizi iletirseniz memnun olurum. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.